Burak Games Türk'te bugün Brawl Stars cezalı yapacağız. Yanımda üç tane arkadaşım var. Benim adım Arda, diğerisi Melih, bir tanesi Mehmet. Melih ses çıkar.
Merhaba arkadaşlar.
Selamünaleyküm arkadaşlar.
Ha, sen.
Hello arkadaşlar, hoş geldiniz. Kanala abone olup like atın. Leon çıkıyor.
Evet, kesinlikle.
Tamam, ilk başta ben oynuyorum.
Kanalımızın reklamını yapsana. İlk önce.
Klan, klan,
Arkadaşlar Bro et avcıları.
Katılabilirsiniz.
Brawl et avcıları.
Kulüp etiketi zaten orada.
Başkan benim.
Başkan Melih.
Kulüp etiketini yazın çıkar.
Ben kazandım.
Tamam, şu anda oynuyorum.
Eksi,
Taş kağıt makas yapalım mı?
Hayır.
hayır. Eksi yaz.
Görev gel söyle, görev söyle.
Ee, kolda üç üç ilçe doldur.
Yok ya, dolduramam.
Doldur. Dolduramazsan yopmail hesabı göstereceğim.
Allah'ım ya, hesabı göster.
Evet, yopmail hesabı. Haydi yaparsın sen.
Bir. Hı. Hı.
Kaç?
Biz bir tane şey.
Bir.
Evet.
Aynı anda konuşmayın. Bu arada ben başkanım.
Evet arkadaşlar.
Şimdi yok Leon'un yok hesabı
Leon Yopmail hesabı gösterecek. İlk önce kötü Yopmail'den başlayacağız arkadaşlar.
Yok, bu sefer ilk iyiden başlıyoruz.
Leon mu?
Evet, Leon'u. Evet arkadaşlar, gösteriyorum.
Aha, Aras geldi. Aras sesini çıkarsana.
Aras gider misin?
Aras.
Selamun aleyküm hayırlı işler. Yarın video çekiyorum. Sizi de almıyorum.
Evet, açıyorum. Açtım. Açtım.
Leon'un yopmail hesabını gösteriyor şimdi arkadaşlar.
Evet. Bir gelsin.
Karanlıkta film gibi şey.
Devam.
Baskın geliyor. Arkadaşlar bu Leon'un.
Kesinlikle alın.
Arkadaşlar dondu ya. Attı attı ya.
Ya bu videoyu kapat kapatmayın.
Attı oyundan.
Şimdi sıkıntı yok.
Aha. Burayı keseriz zaten.
Oyuna başkası bağlanıyor.
Arda, Arda hemen göster.
Burayı
Keseriz, sıkıntı yok. Değil mi? Burayı keseriz. Arda hemen gir. Hemen gir, karakterler bakma. Adam oyunda.
Ben
Adam
Ama adam giriyor.
Hemen göster hemen.
Hemen göstermem lazım.
Bu hesapta Leon ve Sprout var. Harika bir hesap. Karakterini göstermeyeceğiz.
Çünkü adam
Adam Allah.
Denersiniz.
şuraya Allah seni.
Benim dibine gir.
Evet arkadaşlar, bu adamın
Açılmadı. Açılmadı. Ayarları girersin
Ayarlara
ay pardon.
abi. Açıldı mı?
Ah adam diyor. Abartma. Yapamaz.
Yavaş.
Yavaş. Yopmail.
Yavaş.
Ve evet, şimdi hesaptan hesap çıkıyoruz.
Yavaş değil. Yavaş et yok. Ama adam gidiyor.
Adam şu an videoda mı?
Evet, şimdiki hesabımın
Açılmadı.
Hayır hayır. Hepsini göstermeyeceğiz.
adı, hayır göstermem lazım.
Niye? Bir tanesini gösterdin mi?
Şu anda Gale'li hesap adam oyunda değildir.
Hı.
Karakterlerini göstereyim.
Arda biz cezalı oynamıyor muyduk?
Bak şöyle
Gale ve Nani var.
göstereyim hemen.
Hayır gösterme. Ceza, ceza olması lazım.
Adam giriyor.
Tamam gösterme.
Mevsim çıkış yap dersen çıkıyordu hesaptan.
Yani cezalı yapmıyor muyuz?
Mevsim.
Oynasın.
Bu adam oyunda şuraya bir. Evet evet arkadaşlar, bu sefer adam oyundaysa tableti yumruk yerine Mehmetcan'a atacağım.
Aha, o arkadaşlar iki tane aksesuar var Crow'un.
Oo, değil. Yok değil. Bak böyle iki tane aksesuarı var.
Aha.
Adam oyuna girmeden ben de hemen göstereyim.
Hani göstereyim.
Ben biliyorum bu hesabı.
Bak. sıfır sekiz yüz sekiz et
sıfır sekiz
nokta com.
sıfır sekiz.
sıfır sekiz yopmail nokta com arkadaşlar.
Şimdi sıradaki
Bu da harika bir hesap. Bence size öneririz.
sonraki hesabımız Diglett.
O da sensin.
Sendisi var. Zaten zaten göstermeme gerek yok.
Arkadaşlar az sonra Brawl Pass'i olan bir hesaba gireceğiz.
Yok bro, pesi yok.
Yok mu? Yani biraz salak. <laughs>
Dur lan, beni attı. Neden attı?
Mali.
Aa, sürem dolmuş. Bak arkadaşlar, Ciklet hesabına da Joker Baba'ya girelim. O hesabın Mortis'i var, terası vardı galiba, hatırlamıyorum.
Lan çok arkadaşlar. Neyse.
Terası yok herhalde.
Terası yok, ikisi var. Bunu göstereyim.
Mortis olmayanlar bu hesaba girebilir. Ana.
İlk başlayanlar buraya da girelim.
Yani ben de Mortis olduğu için ben bu hesabı Mortis olanlara önermiyorum.
Mortis olmayanlar ama Mortis çok sevenler önerir. Kanka.
Kanka.
Kankam. Kankam.
Diğer hesabımıza direkt geçiyoruz.
Kankam et yopmail.
Nereye geçiyoruz?
Ve Murat'ın gözlüklerine takar.
Ve Melih'in saçlarını keserim.
Videoda bir şey kalmadı.
Ama arkadaşlar binadayız, o yüzden sessiz olmamız lazım.
Ya saçını
Burada terası var.
Mavi terası.
Bunun adı Ma.
Adam olmasın.
Kulübe katılır mı? Kulübümüze katıl.
Adam şey gözükmüyor. Neyse biz sadece şey
Sayfalaydı gösterelim.
Buradan çıkış yap dersen direkt çıkıyor.
kanki.
Kanki.
Kanki et yopmail nokta com. Çıkış yap dersen çıkıyor.
Adam.
Oradan hesaptan.
Yok, yapmaya gerek yok.
Aha arkadaşlar.
Access boss ama kesin şeydi.
Şimdi montaj nokta com.
Ayasofya'ya gideceğim.
Hesap
Aa.
Ama bu hesap çıkmamış.
kilitli.
Arkadaşlar bir tane de Ayasofya var. Onu kom.
Ondan şimdi deneyelim.
Deni Şimdi videoda deniyoruz arkadaşlar.
Hatta şimdi
Tamam.
Çünkü yirmi bin kupalı hesap yani e işte bir kötü iyi yani orta derece bir hesap.
yeni mister Pis var. Ayasofya nokta com. Bu hesabı ben bulmuştum.
Yok.
Ben bulmuştum.
Ha. Çaktırmayın diyorum ya.
Şaka yapıyoruz tabii. Murat buldu galiba.
Arası söyle, Arda'ya söylemedim mi?
Neyse boş verin. Kimin bulduğu önemli.
Sen, sen oradan mı giriyorsun? Ben Google'dan.
Ya ne alakası var iki yerden?
Çorum'dan giriyor.
Bir Çorum'la korum korum pardon. Korum mu morum Ha kurum.
Krom krom. Çorum'dan giriyor. Arkadaş <gasps> çok ayıp ettiler.
Kromatik.
Abone olup like atmayı unuttular. Aynen.
Atarsanız Allah'ım inşallah her şeyiniz.
Leon çıkar.
Arkadaşlar eğer bu video like atıp abone olursanız adamsınız.
Like atarsın, abone olursan Leon çıkar. Leon bile çıkar değil mi?
Efsane bir dört efsane çıkar.
Efsanevi çıkıyor. Biz denedik.
Short çıkıyor, short çıkıyor.
Denedik mi? Biz denedik.
Evet denedik herhalde.
Kendi kanalımıza abone olduk.
Short çıkıyor.
Aysa değil.
Ay değil.
Aysa o.
Anam yan.
Aya, aya, aya.
Ayda değil. Ay. Ayasofya değil.
Ay, so, ay, ay, so,
Ayasofya.
Yanlış yaz.
aya, aya.
Ya tamam neyse siz bakarsınız arkadaşlar. Videoyu <laughs> kapatıyorum. Komik yazdığım için üzgünüm.
Haydi görüşürüz arkadaşlar.
Unutmayın, like atıp abone olmayı unutmayın.
Hadi görüşürüz.
Sakın. Görüşürüz. Bay bay.